Bu yıl İstanbul'da Nevroz kutlamamızı Yenikapı Meydanı'nda yapacağız. Bunun için tertip komitesi oluşturuldu. Çok sayıda gerek HDP bileşeni, gerek HDK bileşeni ve aynı zamanda HDP ittifak güçleri ve diğer demokrasi güçleriyle birlikte geniş bir katılımla İstanbul Yenikapı'da Nevroz kutlamasını gerçekleştireceğiz. Tertip Komitesi olarak İstanbul Valiliğine başvurumuzu yaptık ve bu yönde 39 ilçemiz başta diğer bütün kurumlar ve Nevroz kutlamalarına katılacağını açıklayan kurumlarla birlikte yoğun bir katılım çalışması yapıyor. Aynı zamanda Nevroz'u sadece 21 Mart'ta değil, bütün bir haftaya yayılacak bir şekilde mahallelerde, ilçelerimizde kutlamalar yapacağız, paneller yapacağız, şenlik, etkinlikler yapacağız. Bir hafta boyunca Nevroz kutlamalarımızı bayram havasında gerçekleştireceğiz. HDK'nin çağrısıyla tüm demokrasi güçleri o gün Yenikapı Meydanı'nda Nevroz'u renkli halklar bahçesine çevirmek için tüm gücümüzle çalışmaları yürüteceğiz. Değerli arkadaşlar, bu sene İstanbul Nevroz'una 2012 yılında dönemin AKP hükümeti ve İçişleri Bakanı'nın yasaklamasıyla Kazlıçeşme alanında kutlama yapmak üzere alana giden Arnavutköy ilçe yöneticimiz Sayın şehit düşmüş Nevroz kutlamalarında bu seneki Nevroz kutlamalarını Hacı Zengin yoldaşa atfen yaşamını kaybetmiş bütün Nevroz şehitleri için kutlayacağız. Ve Salı günü Hacı Zengin yoldaşın mezarı başında bir anma yapacağız. Aynı zamanda ilçe yöneticiliği yaptığı Arnavutköy'de bildiriler dağıtacağız. Nevroz ateşini gür bir şekilde Arnavutköy'de harlayacağız. Umut ediyoruz ki 2012 yılındaki yasakçı zihniyet İstanbul'da tekrar peydah olmaz.
Gerek İçişleri Bakanlığı, gerek Mülki Amirlikler ve Sayın Vali 2012 yılındaki yasakçı zihniyetle yaklaşmaz. İstanbul'da halklar demokratik bir şekilde huzurlu, barış içinde bayramını kutlarlar. Bu vesileyle yaklaşım ne olursa olsun şunu ilan etmekte fayda görüyoruz. 20 Mart saat 11'de koşullar ne olursa olsun, kar yağsa, fırtına çıksa, mülki amirlikler yasaklar getirse de halklar bayramını kutlayacak, el ele halaylar çekecek ve 20 Mart 2021'i Türkiye halklarının barışına, özlediği huzura ve demokratik taleplerini dillendirmek için bir arada olmaya çağıracağız ve o günü coşkulu bir bayram kutlamasına dönüştüreceğiz. Bu vesileyle bütün İstanbullulara, bütün işçilere, bütün kadınlara, bütün ötekileştirilenlere, bütün LGBT artı bireylere, Boğaziçi'li öğrencilerin etrafında kenetlenmiş bütün üniversite öğrencilerine gelin el ele verelim, Nevroz'u büyük bir barış kutlamasına dönüştürelim. 21 Mart'ın coşkusunu İstanbul'da 20 Mart Cumartesi günü açığa çıkartacağız ve halkların Nevroz Bayramı'nı kutlayacağız. Şimdiden herkesin Nevroz Bayramı'nı kutluyoruz.